Günaydın, bugün 21 Mayıs Perşembe. Londra Gerçek Gazetesi'nin hazırlamış olduğu İngiltere Basınında Bugün ile karşınızdayız. Dün Boris Johnson hükümeti tarafından yapılan açıklamalar gazetelerde önemli ölçüde yer edindi. Özellikle 1 Haziran'da ilkokulların açılmasına yetişmesi planlanan NHS koronavirüs izleme ve takip programının ne zaman başlayacağı ve nasıl bir şekilde ilerleyeceği tartışmaları gazeteler işlemiş durumda. Bunun dışında şimdiye kadar yüzlerce sağlık personelinin hayatını kaybettiğini biliyoruz. Ve virüsün yayılımının özellikle sağlık emekçileri içinde çok fazla olduğu ve sağlık emekçilerinin çok büyük endişelerinin var olduğunu da biliyoruz. Bu minvalde gazetelerin tartıştığı da NHS çalışanlarının ve bakım evi emekçilerinin virüsten korunması için nasıl bir planın olacağını tartışıyor gazeteler. İlk olarak The Guardian gazetesine bakacak olursak. The Guardian, NHS ve bakım evi çalışanlarında birkaç gün içinde virüs antikor testi önerilecek manşetini taşımış. NHS ve sosyal bakım çalışanlarına gelecek haftadan itibaren koronavirüs olup olmadığını ortaya koyan antikor testleri verileceğini bugün bakanlar açıklayacak demiş manşetinde. Cephe çalışanlarının kaygısını azaltmak ve kaç kişinin COVID-19'a sahip olduğuna dair veri sağlamak için tasarlanan bir hareketle yüz binlerce işçi laboratuvarlarda işlenmesi gereken kan testlerine erişim sunulacak. Bununla birlikte uzmanlar bağışıklık garantisi vermediği için pozitif antikor test sonuçları olanları yanlış bir güvenlik hissi yaratma riski konusunda uyardılar. Antikorların varlığının yeniden enfeksiyon riskini azalttığı veya ortadan kaldırdığının umut edilmesine rağmen ortada henüz bir kanıt yok diyor. Tabii dün şimdiye kadar 2020'nin en sıcak günüydü. Plajlardan ve parklardan gazetelerde resimler görmek, fotoğraflar görmek mümkün. The Independent, NHS uygulaması önümüzdeki ay başlayamayacak manşetini taşımış. Sokağa çıkmada kısıtlamaların kaldırılmasına anahtar olarak kabul edilen stratejiye darbe deniyor. Koronavirüs hastalarıyla temas eden insanları izlemek için bir akıllı telefon uygulaması bazı sokağa çıkma kısıtlamalarının hafifletilmesi gerektiğinden 1 Haziran'da hazır olmayacak. Dün Boris Johnson, hükümetin gelecek ayın başında 25 bin kişilik bir izleme ekibini işe almaya hazır olduğunu ve her gün 10 bin yeni vakayı incelemeleri gerektiğini söyledi diyor.
The Daily Telegraph, Başbakan okulların açılmasına yardımcı olacak izlemenin Haziran ayından itibaren başlayacağı sözünü verdi. Yani iki gazete çok farklı. Birisi olumlu derken biri olumsuz demeye çalışıyor. The Daily Telegraph da hükümetin tarafında tabii ki de. Sendikalar gerçek ilerlemeyi memnuniyetle karşılıyorlar. Ancak öğretmenleri zorlamamaları gerektiğini söylüyorlar. Boris Johnson çocukları okula ve ülkeyi sokağa çıkma kısıtlamasından kurtarmaya çalışırken 1 Haziran'a kadar irtibat takibi gerçekleştirme sözü verdi. Başbakan, ilköğretim okullarının ebeveynleri tekrar işe almalarına yardımcı olmak için yeniden açılmasını istiyor. Sendikalar böyle bir sistemin olmayışının öğretmenlerin okula güvenli bir şekilde dönmelerini engelleyeceğini söylemişti. Ancak çarşamba günü Avam Kamarası'nda Boris Johnson 1 Haziran'da uygulamanın yürürlüğe gireceği konusunda ısrarcıydı deniyor haberde. Bu arada yine altta gördüğümüz haberde de koronavirüsten dolayı son 48 saat içinde Londra'da herhangi bir ölüm yok. Ve böylesi bir rapor kaydedilmiş. Daily Express, NHS için obezite savaşını kazanmalıyız manşetini taşımış. Matt Hancock, şok edici rakamlar COVID-19 ölümleriyle bir bağlantı gösterdiğinden sonra obezite için yeni bir savaş sözü veriyor demiş. Çünkü şimdiye kadar obezite riskinin veya obez olan insanların COVID-19'a yakalanma riskini ve ölme oranının çok daha yüksek olduğunu bilimsel raporlar bize göstermişti. Daily Mail, binlerce kişi plajlara ve parklara akın ederken Başbakanın stratejisi okulların ve dükkanların yeniden açılmasına yetişebilir manşetini taşımış. Boris 10 gün içinde sokağa çıkma kısıtlamasını rahatlatmayı planlıyor diyor. Financial Times, İngiltere Merkez Bankası toparlanmayı teşvik etmek için ilk kez negatif oranları kullanıyor manşetini taşımış. İngiltere Merkez Bankası Başkanı Andrew Bailey, Merkez Bankası içindeki koronavirüs kısıtlamalarının etkisinin beklenenden daha uzun ve derin olacağı endişelerini gösteren dramatik bir hareketle negatif faiz oranlarının yolunu açtı. Bailey, Merkez Bankası yetkililerinin derin bir durgunluk yoluyla ekonomiyi görmeye yardımcı olacak tüm seçenekleri aktif olarak düşündüklerini ve milletvekillerine borçlanma maliyetini sıfırın altına düşürmenin aptalca olacağını söyledi. Böylesi bir hareket İngiltere'nin ilk kez negatif getirili bir devlet tahvili satmasından sonra geldi deniyor haberde. Evet, İngiltere basınından aktaracaklarımız bugünlük bu kadar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.